Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İnşallah bugün yine e, Risale-i Nur'dan e, bazı öğrencilerin sorduğu, arkadaşların sorduğu bir soru. Yine e, İmam Hatipleri ve gençlere en çok ateizme iten ve o ateizmden gelen yani deizmin sorduğu sorular. Eğer Kur'an'dan önce indirilen kitaplar hak kitap idiyseler, Allah onların tahrif olmasına neden izin verdi? Yani Kur'an'dan önce gelen Tevrat, İncil, Zebur hak kitap idiseler ki hak kitaplar biz inanıyoruz. Allah onların tahrif olmasına, bozulmasına neden izin verdi? Onunla ilgili e, inşallah Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin yazdığı Risale-i Nur tefsirinin yirmi yedinci sözün İçtihat Risalesidir. Onun hatimesinde bir kısım var. Ee, orada bir yer okuyacağız. Hem mezheplerin hikmetini anlatıyor ama bizim asıl buradaki izah bu manaya yönelik biz okuyacağız. Hatime, asırlara göre şeriatlar değişir. Belki bir asırda kavimlere göre ayrı ayrı şeriatlar, peygamberler gelebilir ve gelmiştir. Hatemül Enbiya'dan sonra, yani peygamberlerin mührü sonuncusu Peygamber Aleyhisselam'dan sonra şeriat-ı kübrası, onun o büyük şeriatı, kapsamlı şeriatı her asra, her kavme kafi geldiğinden muhtelif şeriatlara ihtiyaç kalmamıştır. Fakat teferruatta bir derece ayrı ayrı mezheplere ihtiyaç kalmıştır. Evet, nasıl ki mevsimlerin değişmesiyle elbiseler değişir. Mevsimlerin değişmesiyle elbiseler değişir. Yani yazın yaz elbisesi, kışın kışlık elbise giyilir. Mizaçlara göre ilaçlar tebeddül eder. Yani kişilerin mizacına, yapısına göre de ilaç değişir. Mesela bir ilaç birine e, alerji yaparken diğerine yapmayabilir. Birine şifa olurken diğerine zehir hükmünde geç, geçtiği için mizaçlara, yapıya göre de ilaçlar değişebilir. Tebeddül eder, değişir. Öyle de asırlara göre şeriatlar değişir. Öyle de asırlara göre Allah'ın gönderdiği şeriatlar değişir. Nasıl? Niçin? Milletlerin istidadına göre, o asırdaki insanların, milletlerin istidadına, yani o kabiliyetlerine göre Ahkam tevah, e, tahavvül eder. Allah'ın hükümleri değişebilir. Çünkü ahkam-ı şeriyenin teferruat kısmı, şeriatın, Allah'ın gönderdiği şeriatın yani dinin hükümlerinin teferruat kısmı ahvali beşeriyeye bakar. Ona göre gelir, ilaç olur. Mesela bütün dinlerdeki, Allah'ın gönderdiği bütün dinlerde ve bütün peygamberlerin iman, altı iman esasında aynı. Yani Allah vardır, birdir, şeriki yoktur. Peyga Allah, Allah'ın peygamberleri haktır, peygambere iman. Allah'ın meleklerine iman, Allah'ın takdirine, kadere, kadere iman. Kaza ve kaderin Allah'tan olduğuna iman. Bu manada imani meselelerde ve bir de nedir? Ahiretin, e, ahirete iman. Bu imani meselelerde bütün peygamberler aynı şeyi söylemiştir. Bunlar değişmez hiç. Bunlar esas hükümdür. Yani iman esasları esastır. Bunun, her kavme aynı im, iman esasları gelmiştir. Fakat teferruattaki namazla ilgili, yaşam tarzındaki değişi, din, dinin gösterdiği yolla ilgili, yeme içme ki o hal, o haletle, yani toplumun hayatını düzenleyen dinin o kısmı kavimlerin haletine, haline, o zamandaki anlayışına, adet adetlerine ona göre ne yapar? Ona göre gelir, gelir ve ona göre biri diğerinden değişiklik gösterir. Çünkü bir kavimde güzel görülen bir şey bir diğer kavimde tamamen çirkin görülebilir. Din gelirken bir kavmin eğer şey adeti tamamen dine, toplum hayatına aykırı bir şeydeyse onu kaldırmaz. Bir mana bu. Enbiya-i Salife zamanında, önceki peygamberler zamanında, asıl ona geliyoruz. Tabakat-ı beşeriye bir de birbirinden çok uzak ve seciyeleri hem bir derece kaba hem şiddetli ve efkarca iptidai ve bedeviyete yakın olduğundan o zamandaki şeriatlar onların haline muvafık bir tarzda ayrı ayrı gelmiş. Yani peygam daha önceki gelen peygamberlere gelen şey, peygamberler zamanındaki insanlar birbirinden çok uzak. İrtibat yok. Birbirinin adetleri tamamen birbirinden farklı. Arada irtibat yok, görüş ve fıtrat olarak o zamanın hali olarak da anlayış olarak birbirinden çok farklı ve insanlığın da biraz daha küçüklük devri gibi, yani tam böyle kemale, mükem, tam böyle olgunluk, insanlık noktasında kavimlerin birbiriyle irtibatı olgunluk devresi değil. Onun için onlara göre her kavmin kendi o anlayışına göre şeriatın teferruat hükümlerini Allah-u Teala değişik gönderiyor. Hatta bir kıtada Bir asırda ayrı ayrı peygamberler ve şeriatlar gelmiştir. Sonra ahir zaman peygamberinin gelmesiyle insanlar güya iptidai derecesinden, yani iptidai yani ilkokul derecesinden idadiye derecesine terakki ettiğinden, yani artık lise derecesine, ortaokul, lise, hatta üniversite derecesine terakki ettiğinden çok inkılabat ve ihtila, ihtilalat ile akvam-ı beşeriye bir ders alacak. Artık o kadar değişim, dönüşüm, bir araya birbiriyle görüşmeden sonra bütün insan kavimleri bir ders alacak, bir tek muallimi dinleyecek, bir tek şeriatla amel edecek vaziyete geldiğinden ayrı ayrı şeriata ihtiyaç kalmamıştır. Ayrı ayrı muallime de lüzum görülmemiştir. Şimdi dedik ya, e, mesela o kitaplar, önceki, asıl biz orada Allah niye tahrif edilmez? O kitaplar o kavme mahsus olduğu için o kavimin adetini, şeyini, düzenini o zamana mahsus ve o kavmin adetini, düzeni belli zamana mahsus ve belli kavme mahsus olduğu için onları ilgilendiriyor. Ve onun onun daha mükemmeli gelmesi için de, değişmesi lazım. Bütün insanlığı kapsayacak her hükümler onda yok. Çünkü o kavme mahsus Allah-u Teala göndermiş. O bir diğer mana, o nokta dedik ya, o, nok- o devirde insanlar ilim noktasından yani ilkokul seviyesinde. Daha çok eski. Ama gele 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 Peygamberimiz zamanına kadar artık insanlar bir nevi lise, orta, üniversite seviyesine yani ma- anlamamız için yani ulaşmış. Mesela bir e, ilkokulun dersi ayrıdır, ortaokulunki ayrıdır, üniversiteninki ayrıdır. Artık üniversiteye gelen insanlar bir arada oturup herkes farklı farklı bölümler bile aynı dersi dinleyecek seviyeye gelmiştir. O da onun gibi yani. Onun için mesela Allah niye izin verdi? E on, o devre mahsustu ve o devirde geldi, hakikatler tebliğ edildi. Ondan sonra şimdi o kitaplar hükmü devam etse zaten bu zamanda geçe, artık geçerliliği kalmaz. İkinci mana şudur ki mesela bir insan kapsamlı bir fabrika kuracaksa önceki eğer önce bir imalathane var mesela onun ama o çok kapsamlı bir yeni bir fabrika kuracak. Ne yapar? Önceki fabrika artık yıkılır. Ona gerek kalmamıştır. Gerek kalmadığı için daha mükemmeli geldi. Onun daha kapsamlısı. O küçüğünün bütün her şeyi onda olmakla beraber daha kapsamlısı geldiğinden küçüğü ne yapar? Yıkılır. Çünkü daha kapsamlı fabrika gelmiştir. Veya mesela diyebiliriz ki Mesela insanlar ilkokulda matematik dersi alıyor. Ortaokula geçince onun o matematik dersi biraz daha kapsamlı. Lise artık üniversitede, üniversitedeki matematik aslında ilkokulu, ortaokulu ve bütün liseyi matematiğini kapsadığı için kalkıp da e, te, yani on, o kitapları tekrar okutmaya gerek kalmadığı için ne yapılır? O kitaplar kaldırılır lise, üniversitede. O kitaplar nazara bile alınmaz. Yani şey yapılır. Üniversitede üniversiteye yönelik ve diğer öncekilerin de hepsini kapsayan ne yapılır? Kitap, ders okutulur. Mesela e, yine şu an mesela çok güncel telefonlar mesela. Şimdi bir telefon çıktı on yıl, beş yıl önce, on yıl önce. Mesela o telefonun programını şimdi yeni çıkan son teknoloji bir e, telefona yüklesek o telefonu çal, şey yapmaz yani. Onun için mesela her yeni çıkan telefonda ona göre de Android veya program ne yapıyor? Onun özelliklerini tam işler hale getirecek bir tarzda yeniden yazılıyor ve eski program artık bozulmasına şeyime çok önemi kalmıyor. Yani o, o orada bırakılıyor. Yani her şey böyledir. Yani bir şey daha üstünü gelince diğerine gerek kalmaz. Onun için mesela Kur'an'ın içinde bütün önce gelmiş bütün peygamberlerin ve kitapları, onlara gelen suhuf ve kitapların hepsi Kur'an'ın içinde mevcuttur zaten. Kur'an, Kur'an-ı Kerim bütün onları kapsamakla beraber daha az onlardan fazla geniş kapsamlı manalarla, daha geniş kapsamlı izahlarla ve bu asırda bütün insanlığın anlayabileceği, bütün insanlığın onu dinleyip, dinleyip ders alabileceği bir şekliyle geldiğin, geldiğinden diğer kitaplara ihtiyaç kalmamıştır. Onun için e, onların tahrif olmasına da Allah ne yapmıştır? Müsaade etmiştir. Bir manada şu, zaten daha mükemmeli geleceği için bir şey mükemmeli gelecekse diğeri artık işlev, işlev e, yapmaz hale gel, gel, gelir ki ta ki ondan daha mükemmeli gelsin. Eğer o işlev yapıyorduysa zaten diğerine gerek kalmaz. Ama zaten kainatın yaratılmadan bile Allahu Teala bu asra Kur'an'ı en kapsamlı bir şekilde göndermek zaten Allahu Teala takdir etmişti. Onun için onların tahrif edilmesi aslında Kur'an'ın gelmesine nedir? Zemin hazırlamaktır. Çünkü daha mükemmel bir şey gelecekse diğerlerinin orada diğerlerine ihtiyaç kalmadığı için onlar vazifelerini yaptıktan sonra Çeki, e, kenara bırakılırlar. Onun için Kur'an geleceği için Allah-u Teala asıl Kur'an'la bütün o kitapları hülasa edip daha fazlası hakikatleri Kur'an'la bildireceği için Allah-u Teala ne yapmış? Kur'an, diğer kitapların tahrif olmasına izin vermiş. Çünkü zaten daha mükemmelini gönderecek. Onun için o diğerlerinin tahrif olması bir şey ifade etmiyor. Zaten daha mükemmeli gelecek. Onun için asıl maksat Kur'an'la anlatılan manadır ki ve Kur'an da en yüksek manayla ve artık insanların da en yüksek anlayış seviyesine geldiği noktada Allahu Teala en yüksek anlayışlı peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve en yüksek anlatım mevzularını barındıran Kur'an-ı Hakim'i bu insanlığa ders olarak göndermiştir. Onun için Kur'an'ın geleceği zaten Allahça takdir edildiği için diğer kitapların tahrifine Cenab-ı Hak izin vermiştir. Ve Kur'an içinde, Kur'an-ı Kerim içinde Allahu Teala ne demiştir? Onu biz indirdik ve biz muhafaza edeceğiz. Ve Allah'a şükür bin dört yüz sene geçtiği halde Kur'an'ın bir harfi bile değiştirilemiyor. Çünkü Allah muhafaza ediyor. Kim? Nasıl? Allah muhafaza edince milyonlarca hafızları Allahu Teala kalplerine o hafızlık olma hissini koyuyor, muhafaza ediyor. Veyahut Allahu Teala her asırda bir müceddit gönderip Kur'an-ı Kerim'in o asra bakan manalarını insanlığa anlatmayla Kur'an'ı muhafaza ediyor. Mesela şu manayı Allahu Teala Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine bu manayı yazdırmayla, çünkü hiç kimse kendinden bir şey yapamaz. Her şey Allah'ın takdir ve e, hikmetiyledir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki Allah'ın izni olmadan bir yaprak bile düşmez. E bu kitaplarda kendi kafası kimse ilmiyle e, öyle zaten bir zaman diyor ki bu benim ilmim değildir. Allah'ın bu asra ikramıdır. Çünkü ihtiyaca göre. Şu manayı Allahu Teala bu asra şu manaları, iman hakikatlarının ispatını bu asra gönder aç, açmayla bir alimin her asırda farklı ne yapıyor? Allahu Teala Kur'an'ı biz indirdik ve biz onu muhafaza edeceğiz şeyini bak gözümüz önünde görüyoruz. Her asırda bir zaman İmam Gazali'yi göndermiş. O zaman da Kur'an'ı tarife çalışanları susturmuş. Bir zaman Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini, bir zaman İmam Rabbani Hazretlerini ve bu asırda da Bediüzzaman Hazretleri'nin bu Risale-i Nur'ları yazdırarak ne yapmış? Bu ma bütün Kur'an'a gelen itirazları def etmesiyle, imani meselelere gelen itirazları def etmesiyle ne yapmış? Kur'an'ı muhafaza etmiş. İnşallah başka bir derste başka bir soruya cevap vereceğiz.